MyCryptoRadio Haber.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi sebebiyle batılı devletlerin yaptırımları her geçen gün artarken, Ukraynalı politikacılar da bu yaptırımların katlanarak devam etmesi için çalışmayı sürdürüyor. Son olarak Ukrayna Başbakan Yardımcısı ve Dijital Dönüşüm Başkanı Mihailo Fedorov, Tether'in Rusya'ya yaptırım uygulamasını istiyor. Fedorov, Twitter üzerinden gerçekleştirdiği çağrıda Tether'in Rusya işlemlerine son vermesini istedi. Avustralya Merkez Bankası Başkanı Philip Lowe, kripto para sektörünü yönetebilmek için daha fazla yetki istedi. Yerel medya kaynaklarına göre Avustralya Merkez Bankası Başkanı Lowe, hükümetten bu talebini acilen dikkate almasını talep etti. Lowe'ün isteği gerçekleşirse ülkenin kripto para sektörü Merkez Bankası tarafından denetlenecek. Lowe ayrıca ülkenin ödeme sisteminin denetlenmesi için ulusal bir plan benimsenmesini de istedi. İsrail Merkez Bankası bankaların genel redler uygulamak yerine şirketleri tek tek incelemelerini zorunlu kılarak ülkenin finansal sistemini kripto para şirketlerine açan yeni taslak düzenlemeler yayımladı. Taslakta bankacılık şirketlerinin risk değerlendirmeleri yapması ve sanal para birimlerinden gelen veya sanal para birimlerine giren transferler için prosedürler belirlemeleri gerektiği aktarıldı. Kripto para dünyası geliştikçe bu süreç içerisinde kripto madencilerin rolü giderek azalıyor gibi görünüyor. Elde edilen son bilgilere göre kripto madencileri tarafından tutulan Bitcoin miktarı son zamanlarda on yılın en düşük seviyesine ulaştı. Into the Block tarafından elde edilen son verilere göre tüm madenci topluluğunun sahip olduğu toplam bir nokta doksan beş milyon Bitcoin miktarı iki bin on yılından bu yana görülen en düşük seviye oldu. San Francisco merkezli kripto varlık yöneticisi Bitwise'ın C E O'su Matt Hougan, kripto para piyasasının son durumunu değerlendirerek piyasada yeni bir rally başlatabilecek güncel gelişmelere değindi. Hougan, A B D Başkanı Joe Biden'ın kripto para birimi düzenlemelerine ana hatlarıyla yön çizecek olan yürütme emrini imzalamasının piyasada yeni bir rally başlayacağının bir işareti olabileceğini savundu. Dünyanın en büyük kripto paraları arasındaki Terra'nın arkasındaki şirket olan Terraform Labs, Luna ekosistemini desteklemek için yeni bir bağışta bulundu. Terraform Labs C E O'su Do Kwon, şirketin on iki milyon Luna altcoin'ini Luna Foundation Guard'a bağışladığını duyurdu. Bağışın amacının gerekli durumlarda piyasa koşullarının kötüleşmesi halinde müdahalede bulunabilmek için olduğu açıklandı. Ethereum ölçeklendirme çözümü Polygon'un kurucu ortağı Sandeep Nailwal, Ethereum'un Web üç nokta sıfır ekosistemini domine edebileceğini ve gelecekte kripto ekosisteminde daha kritik bir role sahip olabileceğini dile getirdi. Nailwal, Ethereum blok zincirinin kaydettiği gelişmelere dikkat çekerek merkeziyetsizlik kavramının altını çizdi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük stabil coin'i U S D C'nin sağlayıcısı Circle C E O'su Jeremy Allaire, Joe Biden'ın kripto paralara yönelik başkanlık emrini bir dönüm noktası olarak niteledi ve A B D yönetiminin dijital coinlerin bundan böyle dünyada kalmaya devam edeceğini anladığını söyledi. Allaire daha önce yaptığı açıklamalarında A B D'nin dijital para birimi yarışında önde gittiğini fakat bunu koruyup koruyamayacağına dair kuşkuları olduğunu söylemişti. N F T platformu Bored Ape Yacht Club ekibinin arkasındaki Yuga Labs kısa süre önce oldukça iddialı bir adım attı. Yuga Labs yaptığı açıklamada CryptoPunks ve Meebits N F T koleksiyonlarının telif haklarını resmen satın aldığını duyurdu. CryptoPunks ve Meebits yatırımcıları bu yeni habere göre aynı Yuga Labs'in sahip olduğu ticari haklara kendi N F T'leri için sahip olacak. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on dört lira yetmiş yedi kuruştan alıcı bulurken euro ise on altı lira on sekiz kuruş seviyelerinde. Gram altın dokuz yüz kırk bir lira, çeyrek altın bin beş yüz on üç lira, yarım altın üç bin yirmi yedi lira, tam altın altı bin elli dört lira, gümüşün gramı on iki lira yirmi yedi kuruş, Brent petrol yüz on iki dolar elli dokuz sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.